Merhaba öğretmenim. Bugün size Ömer Seyfettin'den seçme hikayelerden 3 tane hikaye anlatacağım. Birincisi Ant. Ömer Seyfettin'in küçüklüğünde geçen bu hikayede Ömer Seyfettin'in okulundaki bütün herkes ant içiyormuş. Mesela bir hasta çocukla bir başka çocuk ant içiyor ve bu hasta çocuk mesela musluğu kırıyor. Ant içtiği çocuk da onun musluğunu kırdığını kendi suçu olarak gösteriyor okulun büyüklerine. Böyle böyle devam ediyor ama Ömer Seyfettin kimseyle ant içmemiş. Annesine soruyor, ben ant içebilir miyim anne diye. Hayır oğlum, öyle bir şey asla istemiyorum diyor. Ve ondan sonra bir gün annesinin sözünü dinliyor genel olarak ama bir gün kolunda kesik oluyor. Bu fırsattan istifade Mustafa da ant içmemiş kimseyle. Mustafa parmağını kanatıyor ve ant içiyorlar. Ondan sonra her gün böyle devam ederken normal bir şekilde bir gün eve giderken karşılarına bir köpek çıkıyor. Köpek kuduz. Mustafa Ömer Seyfettin'i koruyor. Köpekle boğuşuyor ama köpek kolunu ısırıyor Mustafa'nın. Mustafa da eve hiçbir şey yoktur diye gidiyor. Ama zamanla okuldan gelmiyor. Okula gelmiyor. Ondan haber alınamıyor. Ömer'den merak ediyor. Gidiyor, diyor ki ne oldu Mustafa'ya? Mustafa kuduzdan ölmüş. Ve koluna baktığı zaman o küçük bir iz kalmış öğretmenim orada. Koluna baktığında o izi gördüğü zaman hep duygulanırmış. İkinciyi anlatıyorum. O da Perili Köşk. Bir aile ev bakıyorlarmış. Ve dikkatlerini bir ev çekmiş. Kocaman bir köşk. Bakmak istiyoruz buraya diyor. Emlakçı da hayır burası perilidir diyor. Buraya genelde girenlere iyi bir şey olmaz diyor. Ondan sonra ben yine de bakmak istiyorum diyor. Evin sahibiyle konuşuyorlar. Burası perilidir ama yine de güzel bir evdir diyor evin sahibi. Sadece şunu isterim sizden. Bir yıllık kirayı bir kereden alacağım. Sonra gidiyorlar, geziyorlar evi, çok beğeniyorlar. Bir yıllık kirayı veriyor ve geçiyor, oturuyor aile. Ondan sonra işte bağırışmalar başlıyor dışarıdan. Geceleri camlara taş atılıyor. Ve bakıyorlar, dışarı çıkıp bakıyorlar. Peri görülebiliyor. Baba da sonraki günlerde peri bir daha geldiği zamanlarda dışarı çıkıp onu kovalıyor. Ama hiçbir zaman yetişemiyor. En son bir kere hırs yapıyor. Ve bir daha geldiğin zaman peşinden koşturuyor. Gittiği yere kadar gidiyor ve onun evin sahibi olduğunu öğreniyor. Evin sahibi onları dolandırıyormuş. Bir kereden bir yıllık kirayı alıp bir ayda çıkartmaya çalışıyormuş. Bu da böyleydi öğretmenim.
Üçüncüsüne geçiyorum, Mabet. Mabet'te de bir Türk adam Fransız arkadaşını alıp babaannesinin veya annesinin evine getiriyor. Evinde de Türkiye'de gördüğü bütün her şeye hayran kalıyor Fransız adam. Böyle her gün bir mutluluklar, neşeler, baya bir sevgiler falan, Türkiye çok güzel diyor. Babaannesinin yaptığı yemeklere bayılıyor ama bir gün gidiyor o evde çıkıyorlar arkadaşıyla, Türk arkadaşıyla ve konuşuyorlar. İşte dışarı gördüğü, ben seni bugün çok güzel yerlere götüreceğim diyor Türk arkadaşı. Ama gördüğü hiçbir yeri beğenmiyor. Çünkü niye sen beğenmiyorsun diyor. Çünkü diyor Fransız arkadaşı da, ben bugün sizin evde bir mabet gördüm. Ne mabeti ya, ben mabet bilmiyorum bizim evde diyor. Gördüm diyor, bir kapıyı açıyoruz, içeride işte böyle su kapları, bütün duvarlar metal bir plakalarla kaplı, işte sandıklar var her yerde. Gördüğüm gibi çıktım diyor ama arkadaşı da diyor ki, gülüyor ve hayır orası babaannemin çamaşır odası diyor. Ama o topraktan kapların içindeki sular, onlar da yağmurdan kalan suları biriktirmek için. Sandıklar, onların içinde de çamaşırlar var. Peki o metal plakalar, onlar da güzel gözüksün diye koymuştu diyor. Böylece gülüyorlar. Yani evet öğretmenim, bitti 3 hikayem. İyi günler, iyi yıllar.